Tam tahmin ettiğimiz gibi. İsrail'e saldırmamızla birlikte Amerika'nın ardından Yunanistan da bize savaş ilan ettiğini duyurdu. Gücümüzü bölmek için ellerinden geleni yapıyorlar.
Bu çakallar zaten bize saldırmak için fırsat kolluyorlardı. Bu vesileyle hem İsrail'i aradan çıkartıp Filistin'deki zulmü durduracağız hem de Yunanistan'da bulunan topraklarımızı geri alacağız.
Vay be. Üçüncü Dünya Savaşı'nın geleceği belliydi de fitilini bizim ateşleyeceğimizi hiç tahmin etmezdim. Gerçi Orta Doğu'yu kan gölüne çevirerek bizi buna mecbur bıraktılar ama neyse.
Boşver, kavgada ilk yumruğu atan kazanır. Beklemeden saldırıya geçmemiz iyi oldu. Şimdi önümüzdeki tabloya baktığımızda savaşın tahmin ettiğimizden çok daha zor geçeceğini fark etmişsinizdir. Amerika'ya karşı Rusya'nın desteğini arkamıza almamız bize büyük bir avantaj sağladı. Ama yetmez. İsrail, Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ta üçe bölündük.
İsrail konusunda İran'ın desteğini de boş geçme. Adamlar İsrail'i bitirmeye dünden razıydı zaten. Amerika konusunda Ruslarla beraber olduğumuza göre Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ı tükürüğümüz de bu arası. Ki Yunanistan'ı daha önce boğmuşluğumuz var.
Ya Amerika bir çılgınlık yapıp nükleer kullanmaya kalkarsa bu bizim sonumuz olur.
Rusya'ya da tam bu yüzden ihtiyacımız var zaten. Tereddüt etmeden dünyanın a**ına koyabilecek bir müttefike sahip olduğumuz sürece nükleer konusunu kafaya takmamıza gerek yok.
Gözümüzü kararttık, girdik bir yola bakalım. Allah sonumuzu hayır etsin.
Vallahi bıktım artık. Size güvenip savaşa girdim fakat Türkler beni günden güne eritiyor.
Bırak şimdilik kazandıklarını zannetsinler. Orta Doğu'da savaştan kaçan Arap sivilleri çılgınlar gibi Türkiye'ye göç etmeye başladı. Askeri olarak kendilerini yeterli görseler bile hem ekonomik hem de kültürel olarak büyük bir kaosa sürüklenecekler. Çok yakında bitirici darbeyi indireceğiz. Peki ben ne yapacağım? Türkler neredeyse adanın tamamını abluk altına almış durumdalar. Bölgeye savaş uçaklarını ve savaş gemilerini yolladım bile. Türkler yakında kaçışırlar.
Peki ben Arapların ortasında kaldım. İran balistik füze yollayıp duruyor. Türkler ve Ruslarla mı uğraşayım, Araplarla mı uğraşayım? Ne yapacağımı şaşırdım ya.
Her yere aynı anda yetişemem ki be kardeşim. Sizden de biraz çaba bekliyorum ama.
Süper güç değil misin canim? Yetişeceksin elbet. Sonuçta sana güvenip çıktık bu yola.
Elimden geleni yapıyorum. Bölgeye uzak olduğum için imkanlar haliyle biraz daha zor ve meşakkatli oluyor. Ama sonuç itibariyle uzun vadede savaş bizim lehimize döneceği için içiniz ra...
Tamam tamam ben seni anladım. Her zamanki gibi herkesin yıpranmasını bekleyip savaş sona ererken kurtarıcı edasıyla ortaya çıkacaksın ve kahramanlığını ilan edeceksin.
Hem ne bölgeye uzak olması lan? Senin Orta Doğu'nun her yerinde askeri üssün yok muydu?
Lan oğlum salak salak konuşup da benim sinirimi bozmayın. Adamların da eli armut toplamıyor. Savaş başlar başlamaz askeri üslerin anasını s**ler zaten. Ben çözümcü yaklaştıkça sanki benden başka alternatifiniz varmış gibi üzerime geliyorsunuz. Bıraksam Türkiye hepinizi hoplatacak haberiniz yok. Duruyorsunuz oğlum, ateşlesenize tankları.